Salam, kanalymy gadyrly yzarlaýlary, öreni, kanalymyza hoş geldiňiz. Umur Yüksel, Baryş Bakdaş Hamury hemmeleri öňünde okşandan birnçe gün so DMD'ye. Tehli wikmejiklikler meni hasabatymda dowam etmezden ozal kanalyma azylmagy, habarnamalary işgeleşdirmegi we halamak dükmesini atdan çykarma. Üns beri. Regent Diakda gümenje dünsini tezeliklerini sarsdyran wakalary biri. Meşhur jübüt Umur Yüksel bilen Baryş Bakdaşy arasyndaky gegaldiri pursat boldy. Regent Diakda bir oturylyşykda Umur Yüksel öki sögülisi Baryş Bakdaşy aýna ylgady we garaşylmadyk wakalara öwrüldi. Oturylyş i köp adamly pursatlaryny birinde Baryş Bakdaş Hamury hemmeleri öňünde öpdi. Bu garaşylmadyk duşuşyk myhmanlar bilen çalt seslendi we sosial mediada çalt arady. Hamur Yüksel wakadan so derrek duygularyny gizlemek üçin göreşdi. Özümi gaty utandyrdım dedi. Uzak wagt biri görmedik Baryşy bu garaşylmadyk hereketi Hamura çur TSR etdi. Hemme zada garamazdan, Baryş Bakdaşy gatnaşyklar ýani sauni kabul edip bilmezligi akdaý hasam çylşyrymlaşdy. Duşuşyklardan so Baryş hereketleri üçin Hamurdan ötünç sorady. Şelerde bolsa, bu ötünç bu wakany gurşap alan sarsgynlygy we utanjyny doly ok etmek üçin eterlik dildi. Tablisalarda aradylan wikmejikliklere gör. Hamur wakany gizlin saklamaga synanyşsa-da, synlar we ownuk maglumatlar garaşylmadyk öpüşi tisirini açyk görkezdi. Dostlary we maşgalasy Hamury bu garaşylmadyk akda çydamaýny nili KNDYGNYATD. Sosial media ulaýwilary bu wakany uly gyzyklanma bilen yzarladar. Palaşdan suratlar we wideolar Baryş Bakdaş bilen Umur Yükseli arasyndaky dartgynlygy we emosional gapma-garşylygy ýüze çykardy. Kabir yzarlaýlar Baryşy öki adamsyana bolan garaşyny tankytlasa, beýlekiler Hamury duygularyna duýgudaşlyk bildirdi we goldaw habarlary palaşdy. Bu waka meşhur rakaly gatnaşygy baradaky çaklamalary güçlendirdi. Uzak wagtlap tabloid metbugatýanda söhbetdeşlik temasy öwrülen Ali bolup görün bu garaşylmadyk öpüş, Umur bilen Baryşy öki gatnaşyklaryny We hizirki emosional agdaýny täzeledi. Wakany netijeleri we rakali sosial media beýanatlary akyn günlerde tabloid metbugatýanda giňişleýin orun alar. Bu wakadan so Umur Yüksel sosial ulgamynda we akyn dostlaryny arasynda söhbetdeşlik temasy öwrüldi. Kabul edişlikde dudansyz öpüşmeginden dönge galdirýälik we utanç. Yağmury üz keşbinde has ADY üze ÇYKDY. Jurnalist jurnalistleri sözlerine gör. Umur öpüşenden so derrek başy egip, Akday gowşatmaga synanyşypdyr. Öne ignananlary hemmesinden gizlenip bilmän emosional güç we utanç wakany tisirini güýçlendiripdir. Baryş Bakdaşy dudansyz hereketi. Diýamuri däle, eýsem beýleki meşhurlary hem geň galdyrdy. Käbir myhmanlar dartgynlygy gowşatmak üçin goşuldylar, beýlekiler bu wakany telefonlarda azga aldylar. Bu azgylar sosial mediada tiz arady we millionlarça ulanıjy tesir azip başlady. Kibirleri Barışy iki gyzyna garşy de.